Altı Eylül Bayat Mahallesi Kumlugedik Sokak'ta bulunan tarla vasfındaki arazimin içindeyim. İkizcetepeler Barajı ve Balıkesir manzaralı. Çok güzel bir yerde. Elektrik su derdi yok. Hemen dibinde villa var. Araba içine giriyor. Asfalta yirmi metre. Etrafında da böyle arsalar mevcut. Bahçeler mevcut. Yeni evler yapılıyor. Elektrik işte burada. Su da hemen şurada. Güzel bir yerde. Ev yapmaya uygun. Balıkesir İzmir yolu bir buçuk kilometre. Köyün girişinde. Manzara süper. Harika bir yerde.